Şimdi Onur, TÜRKİYE'DE GELİR EŞİTSİZLİĞİ giderek derinleşiyor diye Dünya Bankası'nın raporu var ve diyor ki raporda, çok en önemli yeri burası bence, toplumsal cinnet kapıda. Türkiye'de yoksulluğun ve gelir dağılımındaki eşitsizliğin artışı bu küresel sorunun en acımasız örneklerinden birini teşkil ediyor. Artan yoksulluk zengin kesimin kaçamadığı toplumsal huzursuzluktur. Altyapı sorunları ve çevre krizlerine yol açarken refahın dar bir zümreye yoğunlaşmasının sonucuysa toplumun bütününü etkiliyor. Gelir adaletsizliği yalnızca yoksulların değil, en zenginlerin de yaşam kalitesini tehdit eden bir olgu olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bak bu çok doğru. Ama sen ne yapıyorsun? Hükümet olarak bir taraftan da diyorsun ki belediyelere, sen diyorsun şey yapma, kreş açma, e, yardım etme, onu yapma çünkü ben senin gelirlerini de alacağım. Aslında sen belediyelere teşekkür etmen lazım. Bu toplumsal cinnet halini en azından nispeten geciktiriyor veya toplumun daha rahat atlatmasını sağlayacak bir seviyede tutmaya çalışıyor diye. Çok ciddi bir şeyle oynuyorlar. Farkında mısın bilmiyorum.
Şu anda arabanın arkasında on kilo T N T ile geziyoruz. Öyle düşün.
Aynen öyle. Yani sen çok zenginsin ama sokağa çıkamıyorsun, paranı harcayamıyorsun. Ortalık, ya ne yapayım öyle zenginliği noktasına da getiriyorlar.
Aynen öyle. Ve şimdi şöyle bir şey var. Artık dediğin çok doğru bir şey. Yani siz bugün kent lokantaları açan, kreşlerle bir şekilde çocuklarına destek olan dar gelirli vatandaşların çocuklarına destek olan belediyelere teşekkür etmeniz lazım ki hani teşekkürü geçtik, terörist ilan etmeseniz de olur en azından. Hani bu kadar artık uç noktalara gelmiş. Yani e, hizmeti götürecekse A K P götürür. Eğer o A K P dışında bir hizmet gidiyorsa o bir şekilde insanların ellerinden alınır. Tamam, yani bu. Şimdi dedik
Ya S G K borçları tamam tahsil edilsin de mesela ta AK Parti zamanından gelen S G K borçlarıyla bütçeyi tırpanlıyorlar. Kesinti yaparak gönderiyorlar. Bir uzlaşma da yok ortada bu arada.
Bahar, o zaman e, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda bir milyar lira borcu var. O da onu ödesin o zaman. Ya devlet içerisinde bir mahsuplaşma diye bir şey vardır. Hani sonuçta hepsinin ana teması millete hizmet. Sen bu, bu parayı nasıl kullandın kardeşim? Benim için önemli olan o. Şimdi Sancaktepe Belediyesi'nde on iki trilyonluk borç var. sekiz trilyonu yeni bina yapımı için kullanılmış. Hani kusura bakma da ederim böyle yatırımın içine derler yani. Bu kadar basit. Hani sen parayı nasıl kullandın? Ne için kullandın? Sen bize beş tane daha kent lokantası aç. Örnek veriyorum. on tane yirmi tane daha kreş aç. Kimse verilen paraya sesini çıkartmaz.
Ama sen kalkıp da abidik gubidik işlerden çevrendeki insanları zenginleştirip bir şekilde paralarına para katarsan bu dediğin gibi sadece dar gelirliği değil, bir süre sonra parası olup da harcayamayan zengini de vuracak. Şimdi bugün, bugün
Tabii, tabii. Yani ve çok affedersin, mesela sen benim be partimdensen, mesela senin belediyen, ben senin semtindeki camiyi maliyeye ve devredip pa borcunu silebiliyorum bu arada mesela camiye.
aynı.
Yani o kadar da saçma bir devir yani.
Şimdi nüfusun, nüfusun yüzde onu gelirin yüzde sekseninin sahibi.
Evet.
Nüfusun yüzde biri ise gelirin yüzde kırk ikisinin sahibi. Ve hala kalkıp diyoruz ki biz vergi sistemini oluştururken dolaylı vergiyle insanların canını daha fazla nasıl yakarız, nasıl acıtırızın hesabını veriyoruz. Bak şimdi Bahar, şöyle bir şey söyleyeyim. Yüzde seksen bir nokta üç geçen seneden bugüne kadar, yani iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş bütçesi arasındaki kamu harcamalarının artış oranı yüzde seksen bir nokta üç. Kira artış oranı ne kadar? Yüzde altmış beş nokta sıfır yedi. Yeniden değerleme artışı ne kadar? Yüzde kırk dört. Senin vatandaşa layık gördüğün, yapacağın, hedeflediğin enflasyon ne kadar? Yüzde yirmi bir. Yani ne rakamı tutuyor, ne hedefi tutuyor, ne hesabı tutuyor. Tamam kardeşim, yurt dışından gelen telefona elzem değildir, vergini koy. Ya kardeşim, senin mutfağın içindeki tüple ne işin var ya? İnsanların bir çorba kaynatırken kullandığı tüpün içindeki Ö T V ve K D V'nin veya bebek mamasının veya bebek bezinin içindeki K D V ve Ö T V'ye kadar girdiyseniz o zaman bugüne kadar topladığınız üç trilyon dolarlık vergi nereye gitti diye sorarlar adama.
Bu rapor ç bak çok ilginç. Diyor ki bu şeyde verileri değerlendiriyorlar, ba bakıyorlar falan. Mesela toplum iki bin yirmi dört hani ilk on sorun ne dediğinde bak toplumun yüzde elli dördü ekonomi diyor. Yüzde elli dördü ekonomi diyor. Bu çok yüksek bir rakam Onur. Yani ikinci ise enflasyon.
Hemen sığınmacılar geliyordur.
Ya hep böyle enflasyon, hayat pahalılığı.
Hepsi ekonomi aslında.
Tabii, tabii hepsi ekonomi.
Yüzde seksen beş, yüzde doksanı ekonomi.
Tabii mesela diyor dü raporda dünya nüfusunun yüzde sekiz buçuğu oluşturan altı yüz doksan iki milyon insan aşırı yoksullukla mücadele ediyor. Türkiye'de durum iç açıcı değil. Türk İş'in iki bin yirmi dört Eylül verilerine göre dört kişilik bir ailenin sadece gıda harcamaları için yapması gereken aylık minimum tutar on dokuz bin sekiz yüz otuz lira. Bu ama Eylül'deki rakamdan bahsediliyor.
Ee, ben söyleyeyim, yirmi iki bin dört yüz T L civarında şu anda. yirmi iki bin dört yüz T L.
Tabii. yirmi beş bine yükselmiş, pardon.
yirmi beş
Hayır, yirmi iki bin dört yüz artı bir de zarurileri de eklediler. Onunla beraber yirmi beş bin yedi yüz elliye çıktı toplamı.
Ya ve ben şu resmi göremiyorum. Gerçekten göremiyorum. Yani gö-, yani izleyici görebiliyorsa yazsın. Dizört hariç. <chuckles> Şaka yapıyorum. Öyle bir izleyicimiz var. Sürekli reis şunu yaptı, reis büyüktür diye yazıyor. Seviyoruz onu. Şimdi gerçekten bunu toparlama, toparlayacak tabloya ilişkin bir yönelim göremiyorum. Sadece Merkez Bankası'nın palyatif çözümleriyle biz bir yere gelemeyiz bence.
Para politikasıyla artık Mehmet Şimşek'in uğraşmaması lazım. Olmuyor. Bak olmuyor. Senin maliye politikası, e, adına yaptığın herhangi bir şey yok.
Bak dış ticaret de bu arada Kasım'da yüzde yirmi iki artış gösteriyor.
Maliye politikası. Sebebini biliyor musun? İhracat yüzde üç nokta bir azaldı, ithalat yüzde iki nokta dört arttı. Anlatabiliyor muyum? Hani Sayın Cumhurbaşkanı bundan bir ay önce çıktı dedi ya, biz cari fazla veriyoruz. Hatta biz senin ekranlarında konuştuk bunu. Dedik ya dışarı çıkmazsan ayağına çamur bulaşmaz.
Aynen.
Ee, ve şu anda gene normale döndük. İhracat yüzde üç nokta bir azaldı, ithalat da yüzde iki nokta dört arttı. Bunun Türkçe mealidir şudur ki senin sistemin çalışmıyor Sayın Şimşek. Ne kadar sıkarsan sık o yüzde on üçlük tabakadan servet vergisi alıp bu ekonomiyi gerçekten pragmatik çözümlerle toparlama yoluna gitmeden sen herhangi bir şekilde bu ekonomiyi düzeltemezsin. Düzeltemezsin. Bak net söylüyorum, iki bin yirmi beşte gelecek artışlar. Şimdi trafik cezalarına artış gelmiş. Araç muayene istasyonlarına artı, e, ne kadar? bin sekiz yüz otuz altı liradan iki bin altı yüz küsür liraya çıkmış. Ya kardeşim bunu yapmak zorundayım ben. Evimde o tüpü kullanmak zorundayım. Yani bu artık iktisatla değil, bu vicdansızlıkla açıklanabilir bir şey ancak. Bu iktisatla veya rakamlarla bu açıklanabilecek bir şey değil. Bak program başladığından beri kaç tane rakam verdim. Bir tanesi geleceğe dönük umut vaat eden bir durum değil. Diyorum ki merkezi yönetim borç stoğu iki yüz milyar liradan sekiz nokta sekiz trilyona çıkmış. Se-, yetmiş milyar dolarlık özelleştirme yapmışsın.
Şimdi bir arkadaşımla bugün mesajlaşıyorduk da şöyle bir şeye karar verdik. Hani öyle bir ilginç noktaya geldi ki diye mesajlarımızdan, e, okuyorum. Resesyon gerçekleşti. TÜİK verileri de zaten bunu kanıtlıyor. Peki resesyondan kurtulma yolları nelerdir? Faiz indirmek, likidite arttırmak, kamu harcamalarının artırılması, vergi indirimleri. Peki Türkiye'de resesyona girme nedenleri ne? Likidite arttırmak, kamu harcamalarının arttırılması. <chuckles>
Yani şeker hastasına daha çok börek ve şöbiyet yedirerek E, yüzüne gözüne kan gelsin derler ya hani böyle. Adam böyle
Ay, sen de çok solmuşsun be diye.
aynen. Böyle yüzünün rengi gitmiş senin, ikili ye de kendine gel diye şeker hastasını baklavayı böreği yedirirsen ondan sonra nalları diker işte ekonomi gibi. <laughs> Ve bak şöyle bir şey var. Şimdi bir hastayı tedavi etmek için önce teşhis etmek lazım ki doğru tedavi uygulansın. Bahar, bu insanlar bir hasta olduğunu bile kabul etmiyorlar ki ortada. Onlara göre hiçbir şey yok.
Hakikaten.
Çünkü sürekli Sayın Cumhurbaşkanı diyor ya altı yıllık küresel kriz. altı yıllık küresel kriz değil. Küresel kriz dediğin Covid'i kapsıyor. Ondan önceki iki sene sizin Donald Trump'la bir şekilde uzlaşamayıp Rahip Brunson krizinden sonra Amerika'nın uyguladığı ülkemize yaptırımlarla beraber uğradığımız hezeyandır. Zaten orada ortaya çıktı Bahar. Bir anda dörtlük e, dolar yedi buçuğa çıktı. Bak o zaman Merkez Bankası faizimizi on ikiden yirmi dörde çıkardık. Bir şekilde frenleyelim diye. Merkez Bankası kasamız o gün artı kırk milyar dolar net rezervdeydi. Ve aradan geçen yıllar eksi yetmiş milyar dolara çekti.
Oxford Sözlüğü iki bin yirmi dört yılının kelimesini seçmiş. Beyin çürümesi arkadaşlar. Herhâlde Türkiye'ye baktı <chuckles> diye düşünüyorum.
Akıl tutulması da olabilir bak bizim için.
Bu arada Bence beyin çürümesi daha şey, akıl tutulması en azından bir anlık bir şey.
Yo, bizimkisi uzun sürüyor, kalıtsal.